Merhabalar. Onca Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Fi Yayınları'nın çıkarmış olduğu 6. sınıf Define Matematik fasiküllerinden ikinci fasikülün çözümlerini yapmaya devam ediyoruz. Sayfa 6'nın çözümlerini birlikte inceleyeceğiz. İstatistiksel araştırma sürecinde planlama konusuyla ilgili etkinliklerimiz var bu sayfada. Bakalım etkinliğimiz bize ne diyor? 6A sınıfındaki öğrencilerin günlük ortalama ders çalışma sürelerini dakika cinsinden belirlemeniz istenmektedir. Peki amacım, benim bir grubum var. Bu grubumuz bizim 6A sınıfındaki öğrenciler. Bu öğrencilerin günlük ortalama ders çalışma sürelerini bulacağım. Ama bir de dakika cinsinden belirleyeceğim. Peki araştırmanın amacı nedir? Tabii ki de bunu 5. sınıftan da hatırlıyor olmanız lazım. Bununla ilgili sorular çözüldü. Milli Eğitim ders kitabımızda da var. O etkinlikler yapıldıysa hatırlıyor olmanız gerekiyor. Ne olacak? Araştırmanın amacı. Bir kere bir grubumuz var. Bu grubumuz 6A sınıfındaki öğrenciler. Bunu bir yazalım. 6A sınıfındaki öğrencilerin amacı belirliyoruz çünkü. 6A sınıfındaki öğrencilerin günlük ortalama ders çalışma sürelerini hangi cinsten belirleyeceğiz bakın sürelerini dakika cinsinden belirlemek. Amacımızı bulduk. Bir grubumuz var ki bu grubumuz 6A sınıfındaki öğrenciler. Öğrencilerin günlük ortalama ders çalışma sürelerini biz dakika cinsinden belirlemek istiyoruz. B'ye bakalım. Bu araştırmaya uygun olarak oluşturulabilecek araştırma sorusu ne olabilir? Düşünelim. Yani grubumuz belli. 6A sınıfındaki öğrenciler. 6A sınıfındaki öğrenciler. Peki bu öğrenciler acaba günlük ortalama kaç dakika ders çalışmaktadır?
Bunu da hemen yazalım. Kaç dakika ders çalışmaktadır? Araştırma sorum aslında böyle. Tabii aslında öğrencinin yorumuna da açık burası. Sizlerin yorumuna da açık. Bir tane örnek olması açısından yazdım. Yani sonuçta benim bir grubum var. Bu grubum 6A sınıfındaki öğrenciler. Bu öğrenciler günlük ortalama acaba kaç dakika ders çalışmaktadır? Ben bu sorunun cevabını arıyorum. Peki verileri nereden toplarsınız? Bu da yine aslında öğrencinin biraz, yani araştırmayı yapan kişinin, dolayısıyla siz öğrencilerin yaratıcılığını artırmaya yönelik bir soru. Yani aslında yoruma açık bir soru. Öğrenciden öğrenciye değişebilir ama yine birkaç tane örnek verebiliriz. Verileri nereden toplarız? Tabii ki 6A sınıfındaki öğrencilerden en kolay akla gelebilecek cevap bu olur. Yani hedef kitlem benim neresi? 6A sınıfındaki öğrenciler. Öğrencilerin kendinden toplayabiliriz. Olabilir. Öğretmenlerinden de toplayabiliriz. Bu da bir bilgidir. Olabilir. Belki hani sınıf öğretmenler, sınıf rehber öğretmen veya bir kursa gidiyorsa o kurstaki öğretmenler. Bu 6A sınıfındaki öğrencilerin günde kaç dakika ders çalıştığını kontrol ediyor olabilirler. Oradan da faydalanabiliriz ama genel olarak bizim hedef kitlemiz neresi? Tabii ki de 6A sınıfındaki öğrenciler. Peki C'ye bakalım. Hangi veri toplama araçlarını kullanırsınız? Bakın burada bir hata var. Ben bunu düzeltelim. Araçlarını kullanırsınız. Peki geçen seneden yine birkaç bir şey hatırlıyor olmamız lazım. Mesela anket kullanabiliriz. Ne yapabiliriz? Mesela her bir öğrenciye bugün kaç dakika ders çalıştın diye sorabiliriz. Her bir öğrenciye günlük kaç dakika ders çalıştığı sorulabilir. Günlük kaç dakika ders çalıştığı sorulabilir. Böylece anketi doldururuz ve bir ortalama değer oluşturabiliriz. D'ye bakalım. Bu araştırma için veri toplama sürecine ne kadar zaman ayırmalısınız? Bu da yine araştırmacıdan araştırmacıya, yani siz öğrenciler her bir kendi başınıza bir araştırmacı olduğunuz için öğrenciden öğrenciye değişen bir süredir. Şimdi kimisi bir gün ayırır. Sınıftaki tüm öğrencilere o gün içerisinde kaç dakika çalıştıklarını sorar. Ortalama bir değer çıkarır. Bir günde olabilir.
Kimisi bir hafta zaman ayırır. Bir hafta zaman ayırır. Her bir öğrencinin bir hafta içerisinde günde ne kadar çalıştığını bulur. Sonra bundan bir ortalama değer çıkarır. Sınıfın genel ortalamasını çıkarır. Kimisi bunu bir ay olarak yapabilir. 30 günde her bir öğrenci ne kadar çalıştı? Bunun ortalamasını alır. Sonra bunu sınıf ortalamasına çevirebilir. Yine dediğim gibi kimisi de bir yıl bunun için uğraşabilir. Böyle bir zaman ayırabilir. Yani bunun bir sonu yok. Araştırmacıdan araştırmacıya değişir. Peki topladığınız verileri kaydetmek ve görselleştirmek için hangi araçları tercih edersiniz diye sorulmuş. Bu da yine öğrencinin ayırdığı kaynağı, yaptığı planlamaya göre değişen bir durum. Mesela bir öğrenci Word üzerinde, sonuçta dijital araç gereçler, hani Word dosyası oluşturur. Buradan bir tablo oluşturur ve tabloya kaydeder. Kimisi yine bilgisayar üzerinden bir Excel tablosu oluşturup buraya kaydedebilir. Kimisi buradaki parantez içerisinde söylüyor mesela, not defterine, bir not defterine kaydeder gibi, bakın gibi yine örnekleri artırabiliriz. Bu da yine araştırmacının planlamasına göre değişen bir durumdur. Peki son olarak oluşturduğunuz araştırma planını sınıf arkadaşlarınızla paylaşarak onların araştırma planları ile karşılaştırınız demiş. Artık bu sizlerin yorumuna bağlıdır. Siz bir araştırma planı yapacaksınız. Neler yapacaksınız? İşte anket sorusuysa anket sorunuzu hazırlayacaksınız. Başta tabii araştırma sorunuzu hazırlayacaksınız. Hangi araç gereçleri kullandığınızı belirteceksiniz. Sonra diğer arkadaşlarınızın planlarıyla karşılaştırıp buraya bir yorum yazmanız bekleniyor. Evet, sayfa 6'nın da çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki sayfanın çözümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.